تجري من تحتها الأنهار في جنات النعيم.
Bir insan bakın Allah'ın Firavun'a yapmış olduğu muameleyi bilse Allah'ın merhametinden asla ümidini kesemez. Kardeşler, Allah en sevdiği peygamberlerden iki tanesini, bir de değil iki tanesini Firavun gibi böyle kudurmuş bir adama göndermiştir. Bu onun merhametinin en büyük göstergelerinden bir tanesidir. Dahası demiş ki onlara, Firavun'a gidin, ona öğüt alıp Allah'tan korkması için yumuşak söz söyleyin, kibar konuşun, onu kışkırtmayın, ona nazik nazik tebliğ yapın. Bakın en sevdiği iki peygamberini gönderiyor ve onlara yumuşak konuşmalarını emrediyor. Ya bunu niye yapıyor? Merhametinden dolayı. Bir insan Firavun gibi kudurmuş, yeryüzünde ilahlık taslamış, Allah mallah tanımam demiş bir insan bile olsa Allah o insana evvel emirde merhamet ediyor. İşte bu ayet Allah'ın merhametinin en büyük tecellilerinden bir tanesidir. Bir insan bunu tefekkür etse Allah'ın gerçekten kullarını azaplandırmamak için elinden geleni yaptığını çok rahatlıkla anlar. Kardeşler, bu ayet-i kerime bir gün selefin öncü simalarından birisi olan Yahya bin Muaz'ın yanında okunuyor. Yahya bin Muaz ayeti tefekkür edince duramıyor, gözyaşlarına sahip olamıyor, ağlıyor. Niye ağladın diye sorulduğunda da diyor ki, yahu ben ilahım diyen adama Allah böyle merhamet etmişse, yeryüzünde hakimiyet benimdir, ben Allah mallah tanımam diyen bir adama Allah böylesi merhametle muamele etmişse, peki ya Rabbi sen ilahsın diyen bir adama Allah nasıl muamele eder? Allah nasıl böylesi bir insana merhamet eder? Bunu hiç anlamıyor musunuz demiş. Gerçekten de Yahya bin Muaz'ın anlayışı çok güzel. Ben ilahım diyen kudurmuş bir insana bile Allah böyle merhamet etmiş. Peki ya Rabbi sen ilahsın. Bizim hayatımıza sen karışırsın. Bizim kanunumuzu sen yaparsın. Bize sen söz geçirirsin. Senin dediğine eyvallah deriz biz. Biz senden gayrı ilah tanımıyoruz diyen kullarına ne yapar Allah ya? Firavun'a böyle merhamet etmiş. Peki Allah'ın ilahlığını kabul eden muvahhidlere ne yapar Allah? Allah'ım bizleri bu kelime-i tevhid ile huzuruna gelenlerden eyle. Bu kelime-i tevhid ile hakka gereği gibi şehadet edenlerden eyle. Kardeşler, bu ayet-i kerimeden elde edeceğimiz bir takım faydeler var. Bunlardan birincisi, Firavun gibi biri bile olsan Allah'ın rahmetinden ümit kesmemelisin. İkincisi, Firavun gibi azmış birisi olsan bile Allah senin kendisine yönelmeni istiyor. İstediğin kadar zalim ol. Allah'a yönelmeni istiyor Allah. Üçüncüsü, bir insanın güveneceği en değerli şey insanın tevhididir. Eğer bir insan ben Allah'ın ilahlığını kabul ediyorum, benim hayatımda Allah'ın sözü geçer diyorsa kardeşler, o insana Allah gerçekten merhamet edecektir. Firavun gibi Ben ilahım diyen bir adama bile böyle merhamet edip peygamberlerini göndermiş, yumuşak konuşmalarını emretmişse, Ya Rabbi sen ilahsın diyenlere elbette Allah çok daha fazla merhamet edecektir. Zaten selefin en çok güvendiği şey La ilahe illallah'tır. Müslümanların Allah'ın ilahlığına şehadet etmeleridir. Hiçbir salih amellerine doğru dürüst güvenmemişler ama tevhidlerine güvenmişlerdir. Bu da önemli bir nokta. Son olarak Firavun gibi birisine davet yapıyor olmuş olsam bile, yani azgın, tağut, zalim, hiçbir merhameti yok. Böyle bir adama bile sen tebliğ yapıyor olsan, sen yumuşaklılığı, nezaketi, kibarlığı ve onun öğüt alması için elinden gelen her türlü hassasiyeti göstermelisin. Davetçiysen karşındaki adam despot bile olsa sen merhameti elden bırakmamalısın. Şefkati, nezaketi, kibarlığı elden bırakmamalısın. Bugün bazı kardeşleri görüyoruz. Karşısındaki insan gariban birisi. Firavun değil. Ya tebliğ yaparken sanki karşısında Firavundan daha azgın bir insan varmış gibi tebliğ yapıyor. Biraz Allah'tan kork, merhamet et. Bu insanlar Allah'ın dini noktasında aldatılmış insanlar. Bunlara çok şefkat etmelisin ki Allah'ın dinine yönelsinler. Firavun olsa karşındaki, sen yine de merhameti elden bırakmamalısın. İşte kardeşler, bu ayet-i kerimeden elde edeceğimiz bazı faydeler bunlardır. Allah bize bu ayeti hakkıyla anlamayı nasip etsin.